Evet, ne yaptık bugün? Bugün brokoli yapıyoruz. Ne yaptık? Önce brokolimizi sudan bekletiyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Köklerini iyice soyuyoruz. Kenara alıyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Öbür tarafta ne yapıyoruz? Bir fincan kadar da suyumuzu ekliyoruz. Pişireceğimiz tavaya arkadaşlar. Bir kapya bir tane yeşil, bir tane de adet soğan. Bunları güzelce çeviriyoruz. Ondan sonra brokolimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi suyu eklemiyoruz arkadaşlar. Yeterince tuz, biraz karabiber, biraz da pul biber. Şimdi ne yapacağız? İki tane yumurta kırıp gördüğünüz gibi iki tane yumurtayı çırpıp üzerine, video uzun oluyor. İki yumurtayı çırpıp üzerine dökeceğim arkadaşlar. Biraz daha pişsin, fazla rengi solmadan. Üzerine isterse bütün de kırıp üzerine kırabilirsiniz arkadaşlar. Şu an video uzun tutacak. Kapatmam gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi hem sağlıklı hem güzel bir brokoli yemeği oluyor. Ben de söylemesi arkadaşlar, deneme de sizde. Bana da destek olursanız arkadaşlar teşekkür ederim. Şimdiden hepinize desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bakıp geçmeyin. Abone olun. Beğeni atarsanız sevinirim.